Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Geri çekil.
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur. Herkesin kalbinde iyilik yatar. Ama beni üzersen olacaklara karışmam. Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Sevgili Şemsiye, onlara gücünü göster. Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
İlk kan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tut.
Lord'a saldır.
Şşt, bana güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti.
Kay!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
İkide iki.
Shikigamim olmak ister misin? Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Bir düşmanı katlettin.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
S M miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben ne bırakacağım? Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
Takım arkadaşın katledildi. Tamam. Saldır!
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Toplan! Toplan!
S M miras olarak şemsiyesini bırakar. Shikigami'm olmak ister misin?
Geri çekil! Toplan!
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur.
Harika oyun. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. İki de iki.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
Kaplumbağaya saldır. Kuleniz yıkıldı.
Savaş büyüsü beklemede.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Saldır!
Herkesin kalbinde iyilik yatar. Ama beni üzersen olacaklara karışmam.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tutun. Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Geri çekil.
Şşt, bana güven.
Geri çekil.
Sevgili şemsiyem, onlara gücünü göster.
Kuleniz saldırı altında. Seri katil. Katledildin.
Aa,
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Harika oyun.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Esir olmak, lanetlenmiş olmak.
Savaş büyüsü beklemede.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Harika oyun. Tamam.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Bana güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Harika oyun.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam.
Toplan!
Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tutun. Herkesin kalbinde iyilik yatar.
Bir düşmanı katlettin.
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur. Shikigami'm olmak ister misin?
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Sevgili şemsiyem, onlara gücünü göster.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Bana güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Geri çekil.
Seimei miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben ne bırakacağım?
Saldır!
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur.
Kuleniz saldırı altında.
Herkesin kalbinde iyilik yatar. Ama beni üzersen olacaklara karışmam. Sevgili
Düşman katledildi. İki de iki. Buraya kadar. Üçte üç. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Toplan. Rakip katledildi.
Harika oyun.
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer. Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
Takımın lordu katletti.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık.
Takım arkadaşın katledildi.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Shikigamim olmak ister misin?
Seri katil.
Ulti hazır değil.
Seri katil. Saldır.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Shikigamim olmak ister misin?
Harika oyun.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Toplan.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. İki de iki.
Tamam.
Bana güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Buraya kadar.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden
Seri katil.
Tamam.
kendimden nefret ediyorum.
Ulti hazır değil.
Kar! Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Durdurulamıyor.
Ulti hazır değil.
Herkesin kalbinde iyilik yatar. Ama beni üzersen olacaklara karışmam. Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle. Seimei miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben ne bırakacağım?
Düşman katledildi.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
Savaş büyüsü hazır. Lord'a saldır. Harika oyun.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık tutun. Ha! Ha! Sevgili şemsiyem, onlara gücünü göster.
Toplan! Saldır!
Umarım bu kez bana karşı içten konuşur.
Saldır!
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle. Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Takım arkadaşın katledildi.
S M miras olarak şemsiyesini bıraktı. Peki ya ben? Kar! Shikigamim olmak ister misin?
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Herkesin kalbinde iyilik yatar. Ama beni üzersen olacaklara karışma.
Kana susamış. Düşman lordu katledildi. Düşman katledildi.
Harika oyun.
Ezip geçti.
Sersen.
Toplan!
Ulti hazır değil.
Toplan! Seri katil!
Harika oyun.
Toplan!
Anne, baba, lütfen benim...
Zafer!